Şimdi Muhtar Bey, benim yaptığım tekniklere göre durum pek iç açıcı değil. Köyün ağız sağlığı bir felaket. Yani benim bunlara bakmam için bana steril bir ortam lazım.
E nereden bulacağız steril yere?
O hiç sorun değil. Siz bana bir yer gösterin, ben orayı sterilize ederim. Ama biraz zaman alır tabii.
Ha, anlıyorum.
Kolay gelsin.
Ne haber lan Cemal?
Nasılsın muhtar? Dilin tutulmuş diyorlar.
Ne tutulacak lan dilim? Sandalyeden düştüm. Bundan öyle oldu.
<laughs> İyi iyi. Bir dahakine dikkat edersin, bir şey olmaz. Sen nasılsın doktor?
İyiyim, iyiyim. Sağ ol.
İyi.
Cemal, her yerde seni arıyorum ya. Nasılsın?
İyiyim.
Ha, tanıştırayım. Ablam Nihal, kardeşim Sude, Cemal, Muhtar Niyazi.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Muhtar Bey, dil altı hemen.
Ha, ha.
Ah canım benim, yazık. Sen bu yaşta kalp hastası mı oldun? Gencecik daha.
Ha. Ne kalp hastası ya? Bunda kalp yok ki hastası olsun. Kalpsizdir bu, kalpsiz.
Ayıp ya.
Ayıp mı ya? En Niyazi sen deyip duruyordun ya. Ben siyaset adamıyım. Aşkla meşkle benim işim olmaz diye sen demiyor muydun?
Neyse. Kolay gelsin. Ben gideyim. İyi günler.
Ne oldu, sen niye arıyordun beni?
Ee, Sultan Ana kötüleşti. İlaçlarının alınması lazım.
Ha. E iyi, ben ineyim Muğla'ya, alayım hemen.
Hoş. S, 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 S.
Espri yaptı, espri. Niyazi'nin esprilerini koy. <laughs> Niyazi. Evet.
Bana da internet lazım.
Bu, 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 bozuk.
Hadi ya.
Hah, iyi oldu.
Ay içim rahatladı Sude.
E o zaman Cemal sen de bizi Muğla'ya giderken Aşkyaka'ya bıraksana.
E, olur, olur tabii bırakırım.
E, aşk yaka neymiş o?
Ya çok güzel bir yer. Böyle aşıkların buluştuğu bir tepe değil mi Cemal?
Evet, çok güzel bir yerdir.
Tamam o zaman hadi gidelim bak.
İyi.
Romantik bir yere gidelim.
Buyurunuz, buyurunuz.
Hadi görüşürüz canım. Hadi.
Az, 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 az.
Ne diyor?
Ha. Az biraz daha kalaydınız diyor.
Ay tatlım benim ama bak e, Sude'nin işi var, bizim gitmemiz lazım. Sonra gene geliriz, tamam mı? Gene geleceğiz.
Eh.
Hadi görüşürüz.
Tamam o zaman buradan. Buyurunuz. Buyurunuz. Niyazi. Görüşürüz Niyazi.
Ana.
Buyurun, buyurun. Burası. Ben dönüşte alacağım sizi.
Lan arkadaş, ne aşk yakaymış lan. Duyan geliyor anasını satayım.
İşte burası aşk yaka.
Aa, güzelmiş hakikaten.
Dur siz geçin ben geliyorum.
Tamam canım.
Kamuran. E, yine ağlıyorsun sen.
He. Senin geldiğin günden beri ağlayıp durum ben.
Anlamadım.
Senin geldiğin gün işte. Cemal'ın bana nikahta hayır dediği gün olup durur.
Çok mu seviyorsun Cemal'i?
Sevmesem ne alacağım be?
Kamuran, bu konuda biraz dertleşmek ister misin?
Yok istemem.
Yazık bu kıza ya.
Ne oldu tatlım?
Ya o da benim gibi işte. Benim köye geldiğim gece var ya, Cemal bunu nikah masasında terk etti.
Ay yazık kıza ya. Hii. Bak dışarıdan iyi biri gibi görünüyor ama ne kadar kalpsiz. Bir de muhtarla dalga geçiyor kalpsiz diye.
Ya o da kendi açısından haklı işte. Yani bunları zorla evlendirmeye kalkmışlar abla. O da o an sevmediğini anlamış.
Allah Allah, nasıl oluyormuş o? Nikah masasına gelene kadar aklı neredeymiş?
Ben diyorum size, bu robot erkekler çıkacak ya piyasaya. İşte ben onlardan bir tanesiyle evleneceğim. E nedir? Sen öyle, sen öyle, o kızcağız öyle. Hepiniz terk edilmişsiniz.
Allah Allah, Allah Allah.
Öyle ama öyle.
Hadi gelin oturalım şöyle.
Bana bak. Sen ne ara geldin de bu Cemal'le bu kadar yakınlaştın bakayım?
Ay abla ne yakınlaşması ya? Saçmalama.
Neyi saçmalayacağım bir tanem? Neyi saçmalayacağım? Ona nasıl baktığını gördüm yani. Tamam, tip olarak fena çocuk değil de böyle kalpsiz malpsiz diyorsun. Ne alaka?
Abla bir alakası yok. Zaten başka bir kızı seviyormuş.
Tamam tatlım, o, o başka kızı sevsin.
Ya bir şey yok ortada.
Gül biraz gül.
Cimcime.
Oo, Oo, masaya bak.
Güzel kızlarım benim, hoş geldiniz.
Ay siz neler yaptınız ama böyle zahmet olmuş.
Ben yapmadım kızım. Esma yapıverdi, ellerine sağlık.
He, ben yapıverdim hepsini.
Oh, keşkek bile varmış.
E o zaman hep beraber oturup yiyelim. Zaten çok var.
Ha, ya ben arkadaşlara söz vermiştim. Azmağa gideceğiz.
Tamam o zaman.
Azmak mı? O ne ya?
Ya böyle dere kenarı gibi bir yer değil mi Cemal?
Evet, çok güzel.
Azmak bizim pek güzel bir yerimiz olur kızlar. Yaz kış suyu aynı sıcaklıkta oluverir. Dalıp dalıp çıkarsın da, dalıp dalıp çıkarsın.
He, hep on beş derece.
Ay şahaneymiş. E biz niye gitmiyoruz oraya o zaman?
Olur, gideriz.
Yemek yiyin. Sonra gidersiniz. Hep beraber gidersiniz. Cemal'le, Cemal'le hep beraber. Önce yiyeceğiniz zaman.
Olur mu Cemal?
Olur tabii, olma mı? Olur.
Cemal, sen beni bir eve bırakıver. Belimin çivisi çıktı.
Tamam, bırakayım Esma teyze. Heh, buyur.
Hadi.
Ellerine sağlık Esma. Gülü gülü kızım.
Hadi.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Hadi oturuverin gari. Hadi, hadi yiyin, hadi yiyin. Beni bakın. Bunu yemeyen bunu yesin. Bunu yemeyen bunu yesin.
Cemal.
Heh.
Benim sende hakkım çok bilip durun değil mi?
Bilmem mi Esma teyze?
Çocukken bizim evden çıkmazdın. Az mı yemeğimi yedin? Kaymağı yumurta kırdırıverdin bana. Unuttun mu şimdi bunları?
Hiç unutur muyum?
Senin donlarını bile yıkadım ben Mikli.
Yıkadım vallahi.
O zaman niye böyle yaptın be güzel oğlum? Hı? Kamuran'ımı niye ortada bırakıverdin? Siz çocukluk arkadaşı değil miydiniz? Kardeş gibiydiniz ya siz.
İşte kendin de deyip durun Esma teyze. Biz kardeş gibiydik. Hatta abla kardeş gibiydik.
Tövbe.
Neyi tövbe tövbe Esma teyze? Yalan mı? Babaların mal derdi olmasaydı senin aklından geçiyor muydu Kamuran'la beni evlendirmek? He? Bak susup durun. Geçiyor muydu Esma teyze? He? Üç kuruşluk dünya malı için Kamuran'la beni kurban seçiverdiniz kendinize.
Ben anlamam. Aklının başına topla. Kendine gel. Kamuran'ımı ortada bırakma. Hakkımı helal etmem sana. Te öte dünyadan iki elim yakanda olur bilesin ha.
Nereye gidiyorsun Esma teyze? Eve bırakacaktım ya da.
Ben diyeceğimi dedim. Kendim giderim gari.
De gidim de. Herkes de bana yüklenip duruyor arkadaş.
Ay hadi artık bitirdiyseniz kalkın ama daha hazırlanacağız, yürüyeceğiz.
Uh, evet gerçekten iyi olur. Uh, ben her şeyin tadına bakacağım diye biraz abarttım galiba Sultan Ana.
Yok mu güzel kızım? Yok. Her şeyden yemediniz. Ha burada keşkek olduğu gibi durup duru.
Ay yok ona hiç yerim kalmadı. Tatlışım olsa hemen yiyeceğim, bırakmam.
Gülsüm, bunu Cemal'e götürüver yavrum. O pek sever keşke. Yesin bari. Burada görünce nasıl bağırıverdi keşkek diye değil mi? <laughs> Aman erkek çocuğu kızım, bir yerleri falan şişmesin.
Aa, <laughs> ya <laughs> babaanne çok tatlısın.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Bu ahir ömrümde yüzümü güldürüverdin sen benim. Ya Rabbim. Kızlarım yanımda. Ne isteyeceğim başka?
Erken başlamışız.
Arkadaş bu muhtara bir haller oldu ya. Ya dün kavuşup da sevmeyenler için söyleyip hani aşkla dalga geçen adam bugün de sevip de kavuşamayanlar için söyletip duru.
Aa.
Boğazım kurudu Cemal.
Lan Manzur, başlama indi tamam.
Ha. Lan Mıktar, biz seni böyle kalpsiz bir adam olarak bilip duruyorduk. Emme sen bugün sanki böyle kalp nakli yaptırıvermiş gibisin ha?
Yok lan öyle bir şey.
Ey ey, olmasın. Şş, Sıdıklar ne lan?
E onlar geç geleceklermiş.
Ha iyi, isabet oluvermiş. Misafirlerimiz var. Sandalyeler de iyi, her şey tamam. Güzel.
Kimmiş lan o misafirler?
Ha, hiç. Sultan Ana'nın torunları gelip duru.
Ne? Demi lan?
Ee, dedim lan.
He lan iki tane daha torunu varmış. Mıktar öyle deyip durudu.
Aa.
Yok lan öyle laf arasında bahsedivermiştim.
Ne bahsetmek ne bahsetmek. Sabahtan beri onları konuşup duru.
Yalan söyleme lan.
He, anlatıp durun demek. En çok hangisini anlatıp durun lan?
He, ablasından ba... Ya sululuk etmeyin lan.
Sulluk etmeyin lan deyip duruyor bir de. Lan suyun içindeyiz. Sulluk etmeyip ne yapacağız? Hem sen bana sulluk ederken iyiydi değil mi? Bana bak lan. Şş, çal lan çal. Çal.
Ne çalam lan?
Ya böyle yeni yeni yanmaya başlayanlar için çalıver. Emme İstanbul türküsü oluversin. Yangın olur, biz yangına gidip dururuz.
Ayıp ettim. Yangın olur biz yangına gideriz. Yangın olur biz yangına gideriz. Düz ovada keklik gibi sekeriz.
Sek sek.
Düz ovada keklik gibi sekeriz.
Aman Mıktar.
Nerede kaldı bunlar ya? Gelmeyecekler mi yoksa? Beni bak Cemal. Bir ara bakalım bunlara.
Mıktar ya. Aranmaz şimdi.
Niye lan?
Ayıp olur. Şş, bana bak lan. Fikrimi değiştiriverdiler acaba bunlar ya?
Benle kafam buldunuz lan. Ha? Gelmeyecekler mi? Zarf mı attınız lan bana?
Aa bir dakika Mıktar. Orada bir duruvereceksin. Zarftır, mektuptur bunlar hep senin işlerin ha.
Hayırlı akşamlar.
Allah canını almasın. Nereden çıktı lan bunlar?
Ne bileyim yaş tahtaya basıverdim ben de şimdi.
Beri bak lan. Yanlış üç kız geliverdi.
Bizi buyur etmeyeceğiniz mi lan?
E, vallahi ederdik de yerimiz yok.
Yerimiz yok.
Aa, kız. Aa, üç tane boş sandalye var ya. He. Geç abla geç, otur.
Geç geç geç. Kızlar dalın dalın hadi.
Hadi, hadi geç.
Yürüyün.
O Geç.
Geçiverin.
Ama.
He? Olsun olsun bir şey olmaz bize. Oh.
Ne haber Cemal?
İyi. Sabit.
Siz ne yapıp durunuz burada? Şarkı mı söyleyip durunuz?
He.
He, ne edem?
Ay o zaman ben istek yapıyorum. Cevizin yaprağı dal arasında var ya, çalıver hadi. Cemal o türküyü pek sever. Değil mi Cemal?
He, <laughs> çok severim, çok severim ben o türküyü. Sen bir an önce mahsus çalıver türküyü de bir türkü dinleyip gidiversinler. Kamuranları bekletmeyelim şimdi.
Bana bak lan. Siz birini mi bekleyip durunuz? Ha?
Ya kız, e, Sıddıklığa gelecek o kadar.
Ha. Hadi sırıtacağına hadi.
Cevizin yaprağı dal arasında.
Kamuran, sen o güzel ses tellerini yormayı mı versen acaba? Ha bak Mansur söyleyiveri. Hadi.
Güzeli severler barasında, barasında. Samaz oldum.
Hı hı. Oh! Bitti. Bitti. Hadi siz kalkıverin gari.
He, he, he. E, Cemal doğru söylüyor. Yusuf emminin kulağına giderse sizin için hiç iyi olmaz.
Bana bak lan. Siz bizi göndermeye mi çalışıyorsunuz?
Aa.
Ha?
<laughs> Ya kız, e, ayaktan üşüteceğini sindi. Böbrekler iltihap kapacak, ondan diyorsun. Siz düşünüyoruz yani.
Ay biz bu kadar düşünme yani. Bir şey olmaz lan, bir şey olmaz.
He, onun kolayı var.
Ha?
Ha, kolayı. Kamuran, ne yapıyorsun? Ne yapıp durun? He? Bir gören olacak şimdi. Yanlış anlaşılacak.
Ay kim görecek lan gece gece?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biz geldik ama kalabalıksınız galiba.
Yok, kalabalık değiliz. Sıkışırız. Buyurun.
Keşkeği getirdim.
Allah, keşke içimde kalıvermişti. Çok sağ ol.
Gül, gel böyle oturuver. Ben Cemal'ın yanına sıkışıveren.
Herkese iyi akşamlar. Şimdi burada racon yanına ayak değil mi?
Evet, ta, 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 ta,
Ha, tabii demeye çalışıyor. Tabii.
O zaman ben ayakkabıları çıkartıyorum.
Hadi Çok güzel.
Nasıl su? Eh, biz de gelelim.
Çok güzel değil mi su?
Bak.
Sen gel Gül, ben alırım abla.
Buz gibi.
Aman. Al. Gel abla. Siz de böyle Mıhtar'ın yanına sıkışıverin.
Ha, buyurun, buyurun. Buyurun.
Aa, olur mu canım?
Gel
Siz misafirsiniz. Ben şöyle Niyazi'nin yanına sıkışıvereyim.
Allah ne almasın.
Otur sen de böyle. Gel canım. Değil mi Niyazi?
Nasıl oldu?
Buz gibi. <laughs> Keyfe bak. <laughs> Ha, çay da var.
Ee, bu arkadaşların tanıştırıcıya yok. Madem ben kendimi tanıtıverem size. Adım Mansur. Ee, bu köyün ozanıyım. Ben öyle çalıp duru işte.
Ha.
Merhaba.
Merhaba.
Memnun oldum. Merhaba.
Ha. Mansur çalar, biz dinleriz.
Ay ne güzel ya. Pek keyifli. Canım. Siz hastaydınız. Nasıl oldunuz? İyileştiniz mi biraz daha?
İyi, iyi, iyi. Sizi gördük daha iyi olduk. <laughs> Anam.
Lan.
Aman dur. Cemal dokunma lan.
Çok soğuk, hasta olmayın sakın biraz daha. İyi misiniz? İyidir, iyidir o, iyidir. Yürü lan.
İyiyim ben, iyiyim. Alışıkız canım biz buna. İyi, iyiyim ben. Tut lan Mansur.
Dur, dur, dur lan, dur, dur, dur. Dur, dur, dur. Hay Allah, neyse görünmez kazın.
Ayıp gülme.
Yok iyidir o, severse olur. Değil mi muhtar?
He he he, alışıkız biz buna.
Seversin sen. Alışıktır.
Alışıkız.